Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir diyeceğim ama keyifleriniz yerinde değil biliyorum. Bitcoin tekrar yönünü otuz yedi bin dolara çevirdi. Altcoin'ler geberiyor. Ayı piyasasına girdik. Ne olacak bizim yatırımlar falan, herkes söyleniyor, mutsuz, ağlıyor. E tabi böyle bir ortamda da kimsenin risk iştahı kalmadığı gibi e, yeni yatırımlar yapmıyorlar. E, o yüzden bu videoya sitem ederek gire, girmiş olabilirsiniz. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Piyasa gözü açık olana, akıllı yatırım yapana her zaman iyi fırsatlar veren bir piyasa. iki bin on dokuzdaki ayı piyasasında da yüze katlayan, bine katlayan altcoin'ler yakaladığımız gibi bugün bile çok iyi projelerde, kendisini hızlı bir şekilde büyüten projelerde kar almak, hatta parayı katlamak mümkün. Bunu hatta geçen haftaki inceleme videolarımızdan bir başka sponsorlu inceleme olan Step App uygulamasında gördük. Bu Stepn'daki işte Move to Earn konsepti çok tutunca bir daha başka klonunu yaptılar başka bir blok zincirde. Bu da en az kırka elliye katlar demiştik. Nedenlerini anlatmıştık videoda. İşte bugün e, tahtası açıldı. Dün daha doğrusu Step App'in elliye katlamış durumda. E, bunu da belirteyim. Yani o yüzden ümitlerinizi yitirmeyin. Hiçbir zaman Bitcoin'e all in girmeyin. E, cebinizde işte sermayenizin bir, bir kısmı likit olarak durduğu sürece böyle ufak tefek yeni projelerden e, bir tanesi umduğumuz gibi gitse zaten yüzünüzü fazlasıyla güldürüyor diyerek bugünkü sponsorlu incelememe geleyim. Bugün de sizler için yine Dubai'den CleanCarbon projesini, daha doğrusu CleanCarbon Token'in ön satışını anlatıyor olacağım. Şimdi web siteleri üstünden neler yaptıklarını, ekibi, token'ın detaylarını, white paper'larını inceliyor olacağız. Bir de son olarak görüşlerimi paylaşıyor olacağım. Şimdi bu aslında ayakları gerçek hayatta yere basan bir proje. Ee, öyle teknolojik bir layer one platform ya da işte meme token şudur budur değil. Ee, bu işte e, şeyin ne derler, atıkların geri dönüştürülerek enerjiye çevrilmesi, işte atık yakımıyla enerji üretimi üzerine e, bir token projesi geliştirmişler. Ee, biliyorsunuz işte e, çöplerin yakılmasıyla, atıkların yakılmasıyla daha temiz enerji, hem çevreyi temiz tutmak hem de enerji üretimi yapmak e, namına bir sürü girişim var. Yanlış bilmiyorsam ülkemizde de bu konuda çeşitli teşvikler var. E, bu adamlar da Dubai'den e, bu sektörü kripto ile buluşturmak için bir proje çıkarmışlar. E, şimdi özetle CleanCarbon Token aldığınız zaman e, bu token'ı tutarak e, işte bu sektörden e, yapılan faaliyetlerle elde edilen gelire ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Token'ın böyle bir işlevi var.
Yani işte yapılan enerji üretiminden o elde edilecek gelirin bir kısmıyla size hem B U S D, Binance U S D hem de CleanCarbon Token olarak staking ödülü gibi e, pasif gelir imkanı sunacaklarmış. E, B U S D diyorum çünkü token Binance Smart Chain platformu, B E P yirmi platformu üstünde oluşturuluyormuş. Şurada da token kontrat adresini görebilirsiniz. E, toplam arz da beş yüz milyon adet olacakmış. Şimdi sitelerinde İngilizce, İspanyolca, e, Polski, Almanca bir sürü dil desteği var. Türkçe ne yazık ki yok. E, projenin dediğim gibi ana hatlarıyla e, temiz enerji üretimi, geri dönüşümle üretilen enerji sektörüne e, odaklanan bir proje. E, ön satış yapıyorlar, I D O yapıyorlar. E, henüz ön satış tarihi belli değil. E, onu da ne zaman yapacaklarını e, şeylerinden, Discord kanallarından, Telegram gruplarından paylaşacaklarmış. Yakında yapacaklar. Mayıs diye söylemişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Ama tam tarihi ve detayları nasıl alabileceğinizi öğrenmek için e, bu arkadaşları sosyal medya hesaplarından da takip ettiğinizden emin olun. Hepsinin linkini video açıklamasında bırakıyorum. E, iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde start vermişler projeye. Burada roadmap'te görebileceğiniz üzere işte piyasa araştırmasını, ekibin kurulumunu vesaireyi, ondan sonra işin konsept aşamasını, şu geçtiğimiz sene içerisinde web sitesini vesaireyi şey etmişler, halletmişler. iki yüz bin dolarlık bir sermaye ile risk sermayesi alarak ondan sonra şirketi kurmuşlar. Ee, Dubai'de bu arada şirket başında demiştim videonun. Ee, şimdi de işte iki bin yirmi ikinin iki çeyreğinde küresel ön satış, ondan sonra merkezi borsalarda listelenme, platformun açılması, token'ın işte sağda solda listedilmesi, ilk burning etkinliğinin yapılması gibi maddeler bulunuyor. Ee, ekibe baktığım zaman, e, bu arada ekip white paper'da da anlatılıyor. Ee, onu bir eleştiri olarak şimdi size aktarayım. Ee, white paper güzel bu arada. Ee, yani hem şey tasarımı temiz hem de iş modelini çok güzel anlatıyorlar. Buradaki özgün düşündükleri iş modelini. Ee, ama mesela ekibi koydukları yerde girişte başlıyor ekip. Ee, C E O kendini tanıtmış, C T O kendini tanıtmış. Ama mesela burada demişler ki e, işte ben demiş bunca senedir çalışıyorum. Bu projeyi de en az yirmi sene başında duracağım. Bu adam da ben bütün odağımı, e, yazılım şeyimi, bilgilerimi Carbo token için şey edeceğim, kullanacağım demiş. Ama hani kim olduklarını, şimdiye kadar ne yaptıklarını falan yazmamışlar. Bu bir eksiklik. Ee, ben önce saklıyorlar zannettim. Hani böyle aslı astarı olmayan tipler oluyor ya, hani ya da daha önce hiç vasıflı bir iş yapmamış insanlar coin yapıyorlar. Öyle bir şey olabileceğini düşündüm ama öyle görünmüyor. Çünkü web sitelerindeki takım kısmına girdiğimiz zaman da e, takımdaki üyelerin hepsinin LinkedIn e, profili mevcut. Bunlara da baktım. Hepsi de e, kanlı canlı gerçek insanlar. E, mesela C E O'ları e, Udo Abraham'ın e, işte şey İspanyol bir arkadaş. Geçmişte baktığınız zaman e, en az on senelik bir iş deneyimi olduğunu e, vesaireyi görebiliyorsunuz. Yani hani bunlar böyle e, şey uydurulmuş e, profiller değil. Şimdi gelelim tokenomics'e. Her white paper'da ya da her yeni projede incelediğimiz gibi.
Ee, az önce laf arası bahsettiğim şekilde Binance Smart Chain üstünde olacak. beş yüz milyon adetlik bir arzla e, ortaya çıkıyor arkadaşlar. E, ön satışta satamadıkları tokenların hepsini e, yakacaklarmış ya da e, şeylere, daha önce yatırım yapanlara airdrop olarak dağıtacaklarmış. Ona karar vermemişler. E, peki bu token'ın ne kullanım alanları olacak diyecek olursanız da e, bunun işte yapacakları yeşil enerji, çevrecilik, temizlik faaliyetlerinde e, ödeme aracı olarak kullanılmasını düşünüyorlarmış. Token'ın kısaltması CARBO. E, daha sonra da işte yine e, şey fiziksel token utility olarak da e, şey işte ne derler, topluluklarda bu işte açacakları geri dönüşüm e, şeylerini aç, pardon, e, cümleyi kuramadım. Geri dönüşüm fasilitelerini açacakları şehirlerde, ülkelerde ki e, yine yeşil e, enerji topluluklarını beslemek için kullanacaklarmış. E, bir de işte burada getirilerinizi şey edebileceğiniz, e, takip edebileceğiniz, airdroplardan faydalanabileceğiniz bir CARBO token platform geliştireceklermiş. Web sitelerinden e, bunu işte çok rahat bir şekilde kullanabilecekmişsiniz. Şimdi gelelim benim son düşüncelerime. Ee, yani fikir ilginç ama böyle gerçek hayatta kullanım alanı olan şeylerin blok zincire yansıtılması, ön satışları genelde hüsranla sonuçlanıyor. Ee, tabii hepsi öyle olacak diyemeyiz ama benim şimdiye kadar incelediklerimin çoğu şey edememiştir. Yani burada bahsettikleri vizyonu hayata geçirememişlerdir. Ee, B E P yirmi protokolü Binance Smart Chain üstünde oluyor olması da e, çok hoş değil. Çünkü işte e, orada token oluşturmak, PancakeSwap'a koymak çok kolay. O yüzden hani suistimal edilebiliyor burada erken yatırımcıların parası. E, ki bunda da mesela alım ve satıma yüzde beşer fee koymuşlar. Ki o da bir tipik B S C coin dinamiği. Yani alırken yüz token alıyorsanız onunu adamlara veriyorsunuz. Alıp satımda her zaman işlem komisyonu olacak. İşte bunun bir kısmını staking ödülü yapacağız. Pancake'de likit diye koyacağız. E, R F I staking'i harcayacağız demişler ama e, sonuç olarak yatırımcının yüksek maliyetle bu coin'i alıp satmasına neden oluyorlar. Ee, onun dışında ama hani ekip kanlı canlı, aslı astarı olan tipler. Dubai'de şirket kurulmuş, sermayesi bilmem nesi var. Dubai'de bu arada şirket arama web sitesinden bunu bulabiliyorsunuz. Ee, bir de son olarak e, bunun da bir ön satış olduğunu, adamların vizyonunu satın aldığınızı, ortada henüz somut hiçbir şey olmadığını, e, bunun da en büyük riskli e, yatırım aracı olduğunu bilerek bu projeyi takip etmenizi e, şey ederim, hani e, öneririm. Dediğim gibi linklerin hepsini, e, web sitelerini ve sosyal medyaların Discord'larını video açıklamasına koyuyorum. E, diyeceklerim bu kadar. E, aslında şey getirin adına biraz Fransız olduğum bir sektör olduğu için yeşil enerji, temiz enerji. Ben çok yeşilci bir adam değilim, kabul edeyim bunu. E, biraz o konuları ucu açık anlatmış olabilirim, kusura bakmayın. Ama yine de aklınıza takılan bir şey varsa ya da düzgün anlatamadığım bir şey varsa yorumlarda hepsini bana sorabilirsiniz. E, son olarak da bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda, önümüzdeki incelemelerde görüşmek üzere arkadaşlar.